Afiyet olsun. Afiyet olsun. Birader, bu heriflerin keyfi yerinde, iyice ayar olmaya başladım.
Ay hiç sorma, al benden de o kadar.
Benim bile sabrım kalmadı.
Anlaşıldı. Madem onlar temas kurmuyor, biz bir temas edelim bakalım.
Zamanı geldi.
Operatör, sen taramaya devam et. Biz de ufak bir muhabbet edeceğiz.
Anlaşıldı.
Herkes hedefini alsın. Ne var? Çay güzel mi?
Güzel güzel.
İyi gel bakayım o zaman.
Ne alaka ya?
Hadi lan. Siz de al tabletleri al. Çık dışarı.
Çık dışarı.
Ne oluyor ya?
Lan yürü.
Ne olduğunu sorabilir miyiz?
Ha sen de çık. Ya adam gibi ya da mal değneğiyle.
Ver bakayım şunu. Bununla mı yapıyordunuz lan transferi?
Ne transferi ya? Ne dediğinizi anlamıyoruz.
Senin adın ne lan?
Kaan.
Yok bunlardan biri değil.
Bırakın lan maval okumayı. Alışverişe gelmediniz mi buraya?
Ne alışverişi? Ben hayatımda ilk defa gördüm bu arkadaşı.
Ben de öyle.
Al bakalım bunları. Operatör, elektronik transfer. Tabletleri aldık. Bir bak bakalım içindeki bilgiler neymiş.
Hemen hallediyorum.
Yardım lazım mı?
Sevinirim.
Hareket yok. Her şey yolunda. Gelebilirsiniz.
Trenin iletişimi ve kameraları da kesildi.
Nasıl ya? Uzay, kameralarda bir problem var sanırım.
Uzay beni duyuyor musun? Atmaca operatör konuşuyor. Pençe, Pehlivan, Fırtına beni duyuyor musunuz? Fırtına beni duyuyor musunuz? Sinyal yok.